Baba, ben soğuk bir şeyler içeceğim. Sen de içer misin?
Yok oğlum, sağ ol.
Baba üzme kendini bu kadar.
Bilmiyorum Volkan. Eda aramıza ciddi bir duvar ördü. Bana iyice sinirlenip yanlış bir şey yapmasından korkuyorum. Tehlikeli yaşlar bunlar. Geçmişte yaşadıklarımızı da biliyorsun.
Fazla abartıyorsun. Geçmişte yaşananlar geçmişte kaldı. Ayrıca Eda iyi. Şımarıyor sadece.
Seninle kurduğum iletişimi Eda'yla kuramıyorum. Çok zorlanıyorum. Ya acaba Cansu'yu mu arasak? Gelse konuşsa, akıl verse falan ha?
Cansu mu? Baba Cansu da Eda ile aynı kafada. Onunla konuşacağına destek olur.
Sen de konuştun olmadı. Peki ne yapacağız?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Efendim?
Aslı, iyi misin?
İyiyim.
Ya ben seni merak ettim. Dün bir sıkıntı yaşanmadı değil mi?
Yok, yaşanmadı. Ya, dün işe elimde olamayan sebepler yüzünden gelemedim. Kusura bakma.
Onunla alakası yok. Ben gerçekten seni merak ettim. Bu yüzden aradım.
İyiyim. Sen nasılsın?
He işte. Eda ile uğraşıyorum.
Ne oldu? Eda'ya bir şey mi oldu?
Eda iyi. Eda iyi de bizi üzüyor işte.
Eda mı? Peki sorun nedir? Yani özel değilse.
Ailevi meseleler.
Peki yardım edebileceğim bir şey varsa eğer seve seve.
Ya aslında ben biraz da seni o yüzden aradım. Eda'nın morali çok bozuk. Bu yüzden hiç mantıklı düşünemiyor. Seninle konuşmak ona iyi gelebilir.
Tamam tabii ki. Çok üzüldüm. Yani umarım bir yardımım dokunur.
Sen müsait misin? Neredeysen seni gelip alabilirim.
Evet, ben evden yeni çıktım. Yani sen nerelerdeysen oraya yakın bir yere gelebilirim. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok, ben de yeni gelmiştim zaten.
Aslı, geldiğin için teşekkürler. Eda seni gördüğünde çok şaşıracak.
Haberi yok mu? Sürpriz mi olacak?
Evet. Umarım bu ona iyi gelecektir.
Durum o kadar ciddi yani.
Bayağı ciddi. O zaten sana anlatacaktır. Yani onun anlatması daha sağlıklı olur. Ben şimdi anlatırsam Eda'nın saçmaladığını falan düşüneceksin.
Yani insanlar olayları çok farklı yorumlarlar. Yani sana saçma gelen şey Eda için çok mantıklı olabilir.
Haklısın. Ya ben ve babam bazen Eda'yı anlamakta güçlük çekiyoruz. Çok hassas. Üstüne de gidemiyoruz. Ama anlaması gereken bir şey var. Benim ve babamın hayatına müdahale etmemesi gerekiyor.
Haklısınız. Ama demek ki Eda'nın size olan düşkünlüğü buralara kadar geliyor.
Yakın bir zamanda buna sen de şahit oldun.
O da kendince mutlu olmanız için bir şeyler yapmaya çalışıyor ama dozunu ayarlaması lazım.
Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz ama hiçbir şekilde anlamıyor. Gel Aslı'cığım. Eda'nın odası yukarıda.
Tamam, yarın kesin gel ama tamam mı?
Şok olacak şimdi.
Tamam canım, görüşürüz, öpüyorum.
Eda girebilir miyim?
Gel abicim.
İstiyorsan sen geç, siz kız kıza konuşun, ben sizi aşağıda bekleyeyim.
Aslı'nın konuşması işe yarar değil mi?
En azından moralini düzelteceği kesin. Aslı'yı gördüğünde attığı çığlık buraya kadar geldi.
Çağırınca hemen geldi. Çok iyi bir kız ya.
Tam lafımızın üstüne.
Baba. Tanıştırayım Aslı.
Biz de Aslı'yla tanışıyoruz kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne zamandır tanışıyorsunuz? Benim niye haberim yok? Gerçi benim hiçbir şeyden haberim yok zaten.
Kızlar otursanıza.
Efendim bir şey ister misiniz?
Aslı'cığım aç mısın?
Yok değilim.
Ne içersin?
Ben su alayım.
Çok güzel ev yapımı bir limonatamız var. Tavsiye ederim.
Tamam içeyim.
Ben de bir tane alayım.
Hem sen hepimize getir kızım, tamam?
Ne zaman tanıştınız peki?
Eda'cığım Aslı bizim spor kulübünde çalışmaya başladı.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, ben okullar açılana kadar iş bakıyordum. Volkan da sağ olsun kulüpte iş ayarladı bana.
Ya aşk olsun abi. Niye söylemedin? Ya bilseydim 50 kere ziyaretine gitmiştim Aslı'nın.
İşte bu yüzden söylemedim zaten. Sonra kızı rahat bırakmayacaksın.
Bırakmasın, ne olacak?
Memnun musun işinden?
Evet, çok memnunum. Teşekkürler.
Efendim Çağla.
Volkan nasılsın?
Sağ ol Çağla, sen?
Hiç iyi değilim Volkan. Burak'la konuşabildin mi?
Ya yok, daha fırsatım olmadı.
Ben konuştum. Ayrılmak istiyor.
Ne? Ya nasıl yani? Kavga falan mı ettiniz? Sorun ne?
Sorun falan yok. Sadece ayrılmak istediğini söyledi. Ama ben ona inanmıyorum. Hayatında başka biri olduğundan şüpheleniyorum.
Ben böyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Volkan lütfen bildiğin bir şey varsa bana da söyle.
Çağla başka bir şey olmalı. Yani ben de çok şaşırdım şu an. Bu olana anlam veremiyorum.
Volkan lütfen bana yardımcı ol.
Tamam, ben konuşacağım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırdır abi? Çağla seni niye arıyor?
Burak'la alakalı ya.
Hı. Peki.
Ben her şey için teşekkür ederim. Artık eve dönsem iyi olacak.
Rica ederiz kızım, her zaman bekleriz.
Ya evet, her zaman gel. Ben de şimdi artık spor kulübüne geleceğim. Orada da görüşürüz.
Tamam.
Aslıcığım ben seni bırakayım. Ben de çıkıyordum zaten.
Olur. Eda'cığım görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz kızım.
Hoşça kalın. Sana da hep böyle zahmet oluyor.
Yok yok, benim de zaten orada işim var.
Tamam.
Mesajımı okumasına rağmen niye cevap vermiyor ya?
Pardon.
Sen hiç çalışmıyorsun ama ya.
Hani izinliydim işte, öyle söyledim.
Ya insan güzel bir müzik falan ayarlar. Onu demek istedim.
Ya da sonu belli olmayan yarım okunmuş bir roman. En güzel yerinde uyandı. Tatlı bir rüya gibisin.
Ben de Burak'ı arayıp geldiğimi söyleyeyim. Burak.
Efendim kuzen.
Evde misin?
Evet.
Tamam. Geliyorum, konuşmamız lazım.
Hayırdır kuzen?
Gelince konuşuruz. Aslı da yanında zaten. Onu da eve bırakıyorum.
Aslı mı? Aslı ne alaka anlamadım.
Tamam, şimdi kapatıyorum ben. Birazdan oradayım.
Telefonu niye açmadığı şimdi belli oldu. Volkan'la ne işi var bunun ya?
Aslı.
Efendim?
Ya dün konuşamadık. Burak'la beraberdim. Bir sorun olmadı değil mi?
Yok, bir sorun olmadı.
Bu işe girmene ben sebep oldum. Bu yüzden huzursuz olmanı istemem. Bir sorun olursa lütfen çekinmeden bana söyle. Olur mu?
Tamam, söylerim.
Ya ben de sana böyle baskı yapıyormuş gibi oldum ama inan gerçekten seni düşündüğüm için. Burada hiçbir şekilde zor durumda kalmanı istemiyorum.
Gerçekten ben iyiyim. Yani işimi seviyorum, huzurluyum. Ayrıca bir sorun olursa ben onun hakkından gelirim.
Bundan hiç şüphem yok. Aslı sen çok güçlü bir kızsın. Seni gerçekten takdir ediyorum.
Böyle düşünmem beni çok mutlu etti. Yani bu zamana kadar yaşadıklarım beni hızlı olgunlaştırdı diyelim.
Evet işte. Bazen olmak istediğin gibi biri değil, olmak zorunda olduğun gibi biri oluyorsun. Yaşadıklarını bir şekilde ayak uydurman, acıların, mutlulukların seni şekillendirmesine izin vermen gerekiyor.
Haklısın. Acılar hayatta insanı en çok etkileyen duygular. Ama artısı da var. Yani hayatta daha sağlam basıyorsun ve daha güçlü biri oluyorsun. Mutlu olduğun anların, seni güldüren insanların kıymetini daha iyi biliyorsun.
Bıraktığın için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sana da.
Hoş geldin kuzen.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir sen.
İyi işte, ne olsun.
Hayırdır? Aslı'yı getiriyorum dedin.
Evet, Aslı bizdeydi.
Neden?
Bu son olan olaylardan sonra Eda'nın morali çok bozuk biliyorsun. Ve Aslı'yı da ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Ben de Aslı'dan rica ettim. O da sağ olsun geldi konuştu.
İyi düşünmüşsün. Eda nasıl? Amcama kızgın mı hala?
Bayağı kızgın. Yani bu olayı kolay kolay kabul edecek gibi durmuyor.
Bence de.
Asıl meselemiz başka Burak. Çağla aradı. Ayrıldığınızı söyledi.
Evet ama şu an bunu kabullendiği söylenemez.
Neden peki? Ne oldu?
Olmuyor işte.
Olmuyor mu? Sebebi mu yani?
Yürümüyor.
Burak sen ciddi misin ya? Hadi Çağla bunu bir şekilde kabul eder. Ama amcamla yengem ne diyecek? Sonuçta sen bu kıza çok uzun bir süredir ciddi bir şekilde çıkıyorsun. Tamam, ben senin hemen evleneceğini düşünmedim ama yani ayrılacağını da tahmin etmemiştim. Yani bir şekilde Çağla'ya ümit verdiğini herkes biliyor.
Bak, ben bunların hepsinin farkındayım. Kararımı verdim artık. Her şeyi de göze aldım.
Çağla başka bir nedenden dolayı ona böyle davrandığını düşünüyor.
Ne dedi ki sana?
Hayatında biri olduğunu düşünüyor. O gün kulübe gelip seni bulamayınca yanıma geldi. Bayağı konuştuk. Aslı hakkında bir sürü soru sordu. Ağzımı aradı.
Aslı olayını mı öğrendi acaba? İyi de bunu nereden öğrenecek ki? Bunu sadece biz biliyoruz.
Deniz de biliyor Burak.
Deniz mi?
Söylemek zorunda kaldım.
Ya sen bunu Deniz'e nasıl söylersin Volkan? Çağla kesin Aslı olayını biliyordu ama bana söylemedi. İma etti sadece.
O zaman beni yalanlarına alet etmeyecektin.
Yine de bunu ona söylemeyecektin.
Çağla bunun peşini kesin bırakmaz. Artık bundan da emin olduk. Deniz Aslı onun kesin Çağla'ya anlattı. O da bundan emin olmaya çalışıyor.
Ben de bundan çekiniyorum zaten. Aslı zor durumda kalabilir.
Ya sen ne çok bu Aslı'yı düşünür oldun ya.
Çünkü o masum Burak. Onu bu işin içine sokan biziz. Daha doğrusu sensin. Çağla Aslı olayını öğrenirse ona neler yapabileceğini hiç düşündün mü? O seni bırakmamak için her şeyi yapacaktır. Ve sen Çağla'ya bunu araştırması için bir fırsat verdin. Bence bütün olanları göz önünde bulundur. Öyle karar ver. Neyse ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Demek o Aslı bu Aslı'ymış ha.
Aynen öyle.
Yalnız benim anlayamadığım bir şey var. Aslı senin eski kız arkadaşın. Ama sen iş için bize geldiğinizde Aslı'yı arkadaşım diye tanıştırdın. Yani benden niye sakladın oğlum?
Ya baba on öyle gerekti. Aslı konusu biraz karışık. Ben sana daha sonra detaylı bir şekilde anlatayım mı?
Tamam. Kurcalamıyorum bak. Ama Aslı neden arkadaşı olmasından çok memnunum. Aslı aklı başında bir kız. Tatlı, güler yüzlü. Bak, bugün buraya geldi diye Eda ne kadar mutlu oldu.
Kesinlikle.
Tabii senin de yüzün gülüyordu. Yani ona bakışlarını gördüm tabii ki. Seni de ne kadar iyi tanıdığımızı düşünürsek... sen Aslı'ya karşı bir şeyler hissediyorsun.
Baba sen beni mi takip ediyorsun?
Tahminim doğru değil mi?
Yok ben öyle bir şey söylemedim.
Ben duyacağımı duydum zaten.
Ortada bir şey yok ama hayırlısı diyelim. Neyse ben odaya çıkıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Canım oğlum benim. Büyümüş de aşık olmuş. Umarım Deniz'den sonra yine yanlış kişiye aşık olmamışsındır oğlum. Ay yeni gelin nasıl bir kız acaba? Aslı Hanım.
Bir yakın zamanda onunla da tanışalım. Tabii.
Aslı. Olabilir mi?
Böyle boş boş oturamam. Bir şey yapmam lazım ama ne?
İstersen yanlardan biraz daha alabilirim.
İyi böyle ya.
Beğendin mi?
Güzel güzel.
Saatler olsun.
Sağ ol abicim. Efendim Çağla.
Volkan, merhaba, nasılsın?
Sağ ol Çağla'cığım, sen?
Olanlardan sonra nasıl olmamı bekliyorsun ki? Neyse, konuşabildin mi Burak'la?
Konuştum Çağla.
Ne diyor peki? Sence düşündüğüm şey doğru mu?
Yani bence değil. Onun da canı bayağı sıkkındı. Pek konuşmak istemedi. Bence bir süre üstüne gitmesek daha iyi olur Çağla.
Üzerine gitmesek mi? Neyse Volkan, belli ki sen de benim için elinden geleni yaptın. Sana da çok teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben kendim hallederim. Burak beni yeterince aptal yerine koydu. Ama artık neler döndüğünü, kimin yüzünden böyle olduğunu gayet iyi biliyorum.
Çağla'cığım neden Burak'ın senden ayrılmak istemesini başka birine bağlıyorsun ki?
Aramızda hiçbir problem yokken birdenbire böyle davranması normal mi sence? Bodrum'a gitmeden önce her şey yolundaydı. Tatlı tatlı Amerika'da tatil planları yapıyorduk biz. Sence birdenbire aramızın bu kadar bozulmasını birine değil de neye bağlamalıyım? Her şey açık ve net. Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Beni bu duruma sokan herkes bedelini ödeyecek. Neyse Volkan, sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Burak ya. Başımıza ne işler açtın.
Cevap bile veremezsin işte böyle. O da biliyor tabii ne kadar haklı olduğumu. Ama şu kızı bir bulursam ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum.
Efendim baba.
Volkan şirkete gelmemişsin. Merak ettim oğlum, neredesin?
Sabah biraz işim vardı. Şimdi de kulübe geçiyorum.
Aslı'yı görmeye mi?
Yani gitmişken Aslı'yı da görürüm. Neyse buralardayım baba, merak etme.
Tamam oğlum.
Senin ne işin var burada? Sen zahmet etme. Ben sana neden burada olduğunu söyleyeyim. Hatta bana söylediğiniz yalanları, arkamdan neler çevirdiğinizi de söyleyeyim. Sen buraya Burak'ı görmeye geldin değil mi?
Ben hayır.
Hiç masum kız havalarına girme. Ben senin ne mal olduğunu gayet iyi biliyorum. Sen Burak'ın yalanlarına ortak ettiği bir oyuncaksın sadece. Bense onun evleneceği kişiyim. Bunu kafana iyice sok. Boş hayaller kurup benim yerime geçebileceğini düşünme bile sakın. Senin gibi 3. sınıf mahalle kızlarıyla Burak ancak birkaç gün gönlünü eğlendirir, o kadar. Dönüp dolaşıp geleceği yer yine benim yanım. O yüzden Burak'tan uzak dur. Anladın mı beni?
Çağla! Ne yaptın zannediyorsun sen?
Aslı'ya haddini bildiriyorum. Çok daha önceden yapmam lazımdı bunu. Sen karışma Volkan.
Şu an çok ileri gidiyorsun Çağla. Ne söylediğini bilmiyorsun.
Niye ileri gidiyormuşum? Yalan mı? Burak'ı görmeye gelmedi mi buraya? Birlikte değiller mi bunlar?
Hayır. Burak'ı görmeye gelmedi. Beni görmeye geldi. Biz tekrar birlikteyiz. Hadi gidelim.
Ne?
Aslı. Ya çok üzgünüm. Bak sen o söylenenlerin hiçbirisini hak etmiyordun. Burak Çağla'dan ayrılınca Çağla kime saldıracağını şaşırdı. Bunun için bir bahane arıyor.
Ben hepsini hak ettim. Yaptıklarımın bedelini ödüyorum.
Aslı sen ne yaptın ki? Bedel ödemesi gereken biri varsa o da Burak. Onun yalanları yüzünden bu haldesin. Gerçi ben de kendime kızıyorum. Seni bu yalana alet etmeseydik, şu an bu durumda olup bu kadar üzülmeyecektin.
O an sen yanımda olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Dilim tutuldu sanki, hiçbir şey söyleyemedim.
Ya Aslı, ağlama artık lütfen. Ya sen ağladıkça kendimi daha kötü hissediyorum. Geçti bitti.
Volkan, sana çok teşekkür ederim. Yani beni orada o şekilde koruman o kadar değerli ki benim için. Benim yüzümden de yalan söylemek zorunda kaldım.
Ben bu durumdan hiç şikayetçi değilim. Yani seninle sevgili numarası yapmak ne kadar zor olabilir ki? Hem Çağla da yanımızda olmayacak.
Tabii kulübe gelmediği sürece. Acaba anlamış mıdır benim orada çalıştığımı?
O gerginlikle üzerindekileri fark ettiğini sanmıyorum.
Ben bunu riske atamam ki. Kulübü de bırakmak zorunda kalacağım. Of.
Aslı? Ne oldu Eda? Neden ağlıyor?
Ya bilmiyorum, morali çok bozuk.
Babamla mı alakalı acaba? Gerçi onunla ilgili her şeyi öğrendi.
Sanırım başka bir şey var. Eve gitsek iyi olacak.
Tamam, hemen gidelim. Eda odasındaymış.
Tamam, ben gideyim. Ama yalnız konuşsam daha iyi.
Doğru, haklısın.
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece kalbinden, beyninden olumsuz bütün düşünceleri sil ve bazı şeyleri zorlamayı bırak. Senin olan zaten sana gelecektir. Bak göreceksin. Hiç beklemediğin bir anda gerçek aşk seni bulacak.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.